Merhaba arkadaşlar. Tam sayılarla ilgili çıkmış sınav sorularını cevaplandırarak tam sayılar konusunu tekrar etmiş olalım. Birinci sorudan başlıyoruz. Eksi 11 ile artı 17'nin toplamı, ters işaretli iki tam sayıyı topladığımız zaman büyük olandan küçük olanı çıkartıp büyük olanın işaretini veriyorduk. O halde 17'den 11 çıkarsa 6 artı 6 olacak. Artı 6 ile eksi 13'ü topladığımız zaman arkadaşlar da bunlar topladığımız zaman ne olacak? Eksi 7 cevap Adana. İkinci soruya bakıyoruz. Her 200 metrede hava sıcaklığı 1 derece azalıyormuş. 600 metre yükseklikte. 600'ün içinde kaç tane 200 var? 3. Demek ki 3 defa 1 derece azalacakmış. Yani eksi 3 derece olacak. 3 derece azalacak diyebiliriz. Sıcaklığımız eksi 5 dereceydi. 3 derece azalttığımız zaman eksi 8 derece olur. Son durumdaki sıcaklığımız yani Denizli. Hangisi yanlıştır diyor. 0'dır cevap. A şıkkında. <clears throat> Eksi 15 doğru. Eksi 12 ile 1'i çarptığımız zaman eksi 12 olur arkadaşlar. O yüzden B şıkkı yanlıştır diyoruz. Dördüncü soruya bakıyoruz. Hangisi doğrudur? Eksi 4'ün küpü <clears throat> negatif bir sayının tek kuvveti her zaman negatiftir. Çift kuvvetlerde her zaman pozitiftir. Tabi parantez içinde olması ve olmaması da durumu değiştiriyordu. Eksi 4'ün küpü parantez içinde eksi 64'tür. Eksi 3'ün küpü eksi 27. Eksi 3'ün karesi artı 9'dur. Çift kuvvet çünkü. Eksi 4'ün karesi artı 16'dır. Buna göre sıraladığımız zaman küçükten büyüğe doğru Denizli oluyor arkadaşlar cevap. Beşinci soruya bakıyorum. Hangisi negatif bir tam sayıdır diyor. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. Denizli'ye baktığımız zaman parantez için önünde eksi var. Önce bu eksiyi görmezsiniz. Eksi 2'nin 5. kuvveti eksi 32 yapar. Bir de önünde eksisi var. Eksi ile eksinin çarpımı artı 32 yapar arkadaşlar. Yani bu D şıkkı da pozitiftir. Bursa'da eksi 27'dir, negatiftir. 6. soruya bakıyorum. Eksi 6 ile eksi 1'in çarpımı artı 6, artı 6, eksinin eksiye bölümü artı 6, eksinin artıya bölümü eksi 6'dır diyoruz. Denizli'dir. A pozitif bir tam sayı. Burada herhangi bir değer verebilirsiniz A'ya. A'ya artı 2 diyelim. Seçeneklerde tek tek yerine yazdığımız zaman artı 2'nin karesi artı 4'tür. B şıkkında A gördüğümüz yere artı 2 yazacağız. Unutmayalım. Artı 2 yazdık. Önündeki eksi de duruyor. Buradaki eksi de duruyor bakın. A gördüğümüz yere artı 2 yazdık. Eksi ile artının çarpımı eksi 2 oldu. Parantez önündeki eksi hala duruyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2 oldu. Yani B şıkkı yine pozitif oldu. C'ye bakıyorum. Artı 2'nin küpü yine pozitif bir tam sayıdır. Denizli'de eksi bakın duruyor sayının önünde. Artı 2'nin karesi artı 4'tür. Önünde de eksisi var. Eksi ile artının çarpımı eksi 4'tür. Yani cevap Denizli'dir diyoruz.
Artı 12 santigrat derecedeki bir miktar et eksi 24 santigrat dereceye kadar soğuyacakmış. Yani 36 derece soğuması gerekiyor. 24'ten 12, eksi 24'ten 12'ye çıkarttığımız zaman 36 derece soğuması gerekiyor arkadaşlar. 4 dakikada 1 derece ısı kaybediyormuş. 4 dakikada 1 derece ısı kaybederse 36 derece ısı kaybetmesi için 4 ile 36'yı çarparız. 144 dakika geçmesi gerekir. 144 dakikayı da kaç saat kaç dakika olduğunu bulmak için 60'a böleriz. 60'a böldüğümüz zaman 2 saat 24 dakikadır diyoruz. Yani Adana. 9. soruya bakıyoruz. 12 artı kare 3'e eşitmiş. O halde kare 12'yi diğer tarafa eksi olarak geçirirsek 3 eksi 12'den eksi 9 olur. Kare yerine eksi 9 yazdığımız zaman burada eksi 15 diğer tarafa artı 15 olarak geçecek. Eksi 9 ile artı 15 topladığımız zaman artı 6. Demek ki üçgen artı 6'ymış. 3 ile neyi çarparsam artı 6 yapar? Artı 2'yi, demek ki yıldız yerine 2 gelmesi gerekiyor diyoruz. Kaç tane tam sayı vardır? Eksi 2'nin karesi artı 4 yapar. Eksi 2'nin küpü eksi 8 yapar. Eksi 8 ile artı 4 arasındaki tam sayıları yazdığımız zaman 11 tane tam sayı ettiğini görüyoruz. A ve B'nin negatif birer tam sayı olduğunu söylüyor. Çarpımları da 10 olsun diyor. Çarpımları 10 olacak şekilde negatif tam sayılar yazdığımız zaman eksi 10 çarpı eksi 1 ya da eksi 1 çarpı eksi 10 fark etmez. Eksi 5 çarpı eksi 2 olabilir. Bunların toplamlarına baktığımız zaman toplamları ya eksi 11 ya da eksi 7'dir. Hangisi en büyüktür diye soruyor. Eksi 7 en büyüktür. Bu sayıları balonların üzerine yazıyormuşuz arkadaşlar. Toplamları 0 olan 3 taneyi seçiyoruz. Geriye bir tane kalıyor. Yani bunlar hangileridir? Eksi, artı 3, eksi 5, artı 4, artı 2'den toplamları 0 edecek 3 tane sayıyı seçtiğimiz zaman bu artı 3 ile artı 2'nin toplamı artı 5, eksi 5 ile topladığımızda 0 eder. Artı 4 dışarıda kalır, Denizli'dir. 13'e bakıyoruz. 5 üzeri 6'ya eşit olsun diyor. Yani eksi 5'i 6 defa yan yana yazıp çarpacağız. Bakın eksi 5'i 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa yan yana yazdım çarptım. Burada zaten 4 tane var. 4 tanesi var. 2 tane eklemem gerekiyor. 6. kuvvetini elde edebilmem için 4 taneyi çarptığımız zaman 4. kuvvetini elde ettik. 2 taneyi çarpmamız gerekiyor. Eksi 5 ile eksi 5'in çarpımı da artı 25 yapıyor. Şunlar sizi yanıltmasın arkadaşlar. Eksi 25 ile çarpmak 5 üzeri 6'yı vermez. Sonucu negatif yapar eksi 25. Yani Denizli olur.
Çarpımları eksi 72 olan 4 tam sayı. 4 tane tam sayı varmış arkadaşlar. Çarpımları eksi 72'ymiş. Bunların ikisini vermiş. Eksi 2, eksi 3. Eksi 2 ile eksi 3'ün çarpımı nedir? Artı 6'dır. Diğer ikisini bulacağız. O halde eksi 72'yi artı 6'ya böldüğümüz zaman diğer ikisinin çarpımı eksi 12 olmalı. Bakın 4 tane tam sayıyı yazdık. Bak 1, 2, 3, 4 taneyi yazdık. İkisinin çarpımını biliyorum. Artı 6. O halde artı 6 ile eksi 12'yi çarparsam eksi 72 yapar. Demek ki bu ikisi şıklardan hangi ikisinin çarpımı eksi 12 yapar? Ona bakmam gerekiyor. Hangi ikisinin çarpımı eksi 12 yapıyor? Bursa'da eksi 4 çarpı eksi 3 eksi 12 yapar. Negatif bir sayının kuvveti, negatif bir sayının kuvveti hangisi daima negatiftir? Negatif sayıların tek kuvvetleri her zaman negatiftir arkadaşlar. O halde x ve y'nin tek olması gerekir her zaman negatif olması için. A şıkkında ve B şıkkında da bazı durumlarda teklik sağlanabilir. Negatiflik sağlanabilir pardon. A şıkkında ve B şıkkında verdiğimiz değere göre değişir. O yüzden bazen olabilir bazen olmaz A ve B seçenekleri ama C şıkkında her zaman negatiftir. D şıkkında da her zaman pozitiftir çift olduğu için. 16'ya bakıyoruz. Bu soruyu çözmüştük. Başka bir testte daha vardı. Y buraya çarpım olarak geçer. Eksi 5x 15y'ye eşit ise her iki tarafı eksi 5'e böldüğümüzde x y'nin eksi 3 katı olur. Burada deneyeceğiz. Y yerine şunları yazdığımız zaman x'i veriyor mu? D şıkkında y yerine 2 yazdığımız zaman 2 ile eksi 3'ün çarpımı eksi 6 veriyor. O halde Denizli'dir diyoruz. 17. soruya bakıyorum. Hangisinin sonucu negatif bir tam sayıdır? Arkadaşlar bunların sonuçlarını yaptığımız zaman bakın A şıkkı 0 çıkıyor. B şıkkını topladığımız zaman artı 3 çıkıyor. Burada şöyle topladım bakın. Eksi 34 ile artı 35 toplamları artı 1 etti. Eksi 44 ile artı 45 toplamı artı 1 etti. Eksi 54 ile artı 55 toplamı artı 1 etti. O halde toplam artı 3 oldu. Denizli'de yine eksi 54 artı 55 toplamı artı 1. Artı 45 eksi 44 toplamı artı 1. Sonuç artı 2 yaptı. C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar sonuç eksi 2 yapıyor. Cevap Ceyhan'dır diyoruz. Şimdi şunların toplamına baktığımız zaman arkadaşlar <clears throat> bunların toplamı artı 1. Buradakilerin toplamı da eksi 1 oluyor. Şimdi hangisini neyi verirse eşit oluyor. Şimdi artı 1 eksi 1 aradaki fark 2. 2'yi 2'ye böldüğümüz zaman 1. Yani buradan 1 vermesi, bir sayı vermesi gerekiyor ki eşit olsun. O halde eksi 1'i verdiğimiz zaman eksi 1 ve ismi var mıydı? Bir saniye. Beyhan Nilgün'e eksi 1 verdiği zaman Nilgün'ün pulları toplamı eksi 1 ile artı 1'in toplamı 0 ediyor.
Buradan eksi 1 gittiği zaman Beyhan'ın topları eksi 1 toplam. Eksi 1'den eksi 1'i çıkarttığımız zaman sonuç 0 ediyor. Bakın birbirine eşit oluyor. Yani buraya eksi 1 ilave etmemiz gerekiyor. Buradan da eksi 1'i çıkartmamız gerekiyor. Cevap Ceyhan'dır diyoruz. 6'nın küpünü elde etmek istiyorum. 6'nın çarpanları nedir? 2 çarpı 3'ün küpü şeklinde düşünebiliriz. Yani 2'nin küpü, 3'ün küpü. 3 tane 2 olacak, 3 tane 3 olacak arkadaşlar. Negatif olarak vermişler. O halde biz de negatif olarak devam edeceğiz. Çünkü sonuç pozitif olacak. 3 tane eksi 2'nin çarpımı var. 3 tane de eksi 3'ün çarpımı olacak. Demek ki geriye ne kalıyor eklememiz gereken? Bir tane eksi 3 çarpanı kalıyor. O da Bursa'dır diyoruz. 20. soruya bakıyoruz. Pozitif yerlere yaptığımız atışlar ikişer puan, negatif yerlere yaptığımız atışlar üçer puan. O halde çarpıp topladığımız zaman arkadaşlar eksi 10 ile 3'ü çarptık. Eksi 30, eksi 6. Bunları yazıp topladığımız zaman cevabın 16 olduğunu görüyoruz. 20. soruya bakıyoruz. Hangisinde hata yapılmamıştır diyor. Burada artı 5 ile eksi 3'ün toplamı eksi 2 değildir. Burada hata yapılmış. Eksi 7 ile artı 5'in toplamı eksi 12 değildir. Hata yapılmış. Artı 5 ile eksi 3'ün toplamı eksi 2 değildir. Hata yapılmış. Denizli'de hata yapılmamıştır diyoruz. Evet, son sayfamıza geldik. 22. soru. Hangisi eksi 2 tam sayısını gösterir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman <clears throat> eksi 6 ile artı 4 arasında baktığımız zaman arkadaşlar normalde kaç tane tam sayı var? Kaç parçaya ayrılması gerekir? Eksi 6 ile artı 4 arası 10 parçaya ayrılmalı, öyle değil mi? Ama şekil üzerine baktığımız zaman 15 parçaya ayrılmış. O halde eksi 6 ile artı 4 arası 15 parçaya ayrıldıysa 1,5 1,5 ilerliyor demektir. Her 1,5'ta bir sayı, yani eksi 6 1,5 sonra eksi 5, 1,5 sonra eksi 4 şeklinde gidiyor. Benden ne istiyor? Eksi 2 istiyor. Eksi 6'dan eksi 2'ye kaç tane sayı olması gerekiyor? Kaç birim ilerlemem gerekiyor? 4 birim ilerlemem gerekiyor. 1,5'u 4 birim ilerletirsem arkadaşlar 6 birim ilerlediğim zaman eksi 2 noktasını bulurum. Eksi 6'dan 6 birim ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim ilerlediğim zaman L noktasına geliyoruz. Yani Ceyhan'dır cevap. Burada simetri aynasına baktığımız zaman bir noktanın simetri aynasına uzaklığı ile görüntünün aynaya uzaklığı eşittir. O halde eksi 5 2 noktası üzerinde simetri aynası. Eksi 5'in aynaya olan uzaklığı kaç birim arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Demek ki görüntüsünün uzaklığı da 7 birim olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim ilerlediğimiz zaman 9 noktasına geliyoruz.
Burada da bu işlemin en büyük olmasını istiyor. Çarpma işleminin önceliği vardır. Şu işlem önce yapılacak arkadaşlar. Çarpma işlemi önce yapılacak. Çarpma işleminin önceliği varsa ikisini de ben negatif seçeyim ki iki negatif sayının çarpımı pozitiftir. O halde ben kare ile üçgeni eksi 8 ve eksi 2 olarak seçmem gerekiyor. Çarpımın işlemin en büyük olması için daireyi de artı 3 olarak seçmem gerekiyor. Yani Denizli olur arkadaşlar. Evet, sorularımız burada bitiyor.